Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şimdi daha yeni su değişimi yaptım. Yani yeni dediğim dün yaptım su değişimini. Bugün de bütün mopları toplayıp yumurta toplayacağız hep beraber videoda. Şimdi neden böyle yaptım? Ben çünkü şöyle söyleyeyim, zamanını vesairesini şey yapmıyorum. Yani ne zaman aklıma eserse o zaman mopları toplayıp bakıyorum, içlerini kontrol ediyorum, yumurta vesaire topluyorum. Şimdi her zaman söylüyoruz hani su değişimi tetikliyor, su değişimi tetikliyor vesaire diye. Panda çöpçülerde ben bunun çok hani şey olduğunu düşünmüyorum. Pandalar çünkü üremeye başladıklarında hiç sıkıntı yok. Sürekli yavru vermeye devam ediyorlar. Tabi buradakiler değil. Buradakiler benim daha damızlık altı grubum. Damızlıklar aşağıda zaten, bilenler bilir. <coughs> Ama diğer türlerde hani su değişimi yapın, işte tetikleyin falan yumurta versinler gibi ben de söylüyorum bazen. Şimdi bunun ne kadar gerçeklik payı var, ne kadar yok, hep beraber onu görmek istiyorum. Yani ben de görmek istiyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben bütün akvaryumlarda su değişimi yaptım. Şöyle şu tarafı da göstereyim size de, birbirleriyle kurlaşıyorlar. Melanotaenia boesemaniler. Evet, kamerayı görünce eşek sıpaları bıraktılar. Az önce birbirlerine kur yapıyorlardı. Ve kur yaparken özellikle de renkleri muazzam hale geliyor. Aşırı derecede güzel renk veriyorlar. Şu anda da renkleri güzel ama kurlaştıklarında aşırı derecede koyulaşıyor renkleri. Ama işte kamerayı şu arkada da şuradan, evet bakın böyle bir güç gösterileri vesaire. Renkler muazzam. Neyse, konumuzdan çıkmayalım. Şimdi su değişimini yaptım. Bakalım su değişiminden bir de özellikle de bir gün bekledim. Hani tamamen yumurta yaparlarsa vesaire, en azından yumurtalar tutunsun, tam dölleme işlemi tamamen gerçekleşsin diye bir günde bekledim. Şimdi bütün ben mopları toplayacağım. Bir tane burada var. Bir tane mop burada var. Yani burada mavi göz gökkuşağı grubu var. Küçüktür. Burada benim Aphyosemion Avustralyalar var. Bu kilifişler. Zaten bunlar biliyorsunuz daha yeni geldiler. Bunlardan bir şey olacağını sanmıyorum. Yani Yummop'un içerisine yumurta dizen iki tür var buradan da. Şu anda C125'ler daha bir şey yapacaklarını sanmıyorum açıkçası. Belli de olmaz. Şurada şeyin içine giren gördüm az önce bir tane ama belki de o bu kilifişlerin yumurtasını yemeye giriyor olabilir diye düşünüyorum. Burada da bu mavi gözlerin yumurtaları var mı yok mu? Şimdi bu taraftaki yün mopta sürekli kontrol ediyorum ama henüz bir şey göremedim. Çünkü burada iki tane ihtimal var. Ya gök kuşaklarının Melanotaenia boesemani'lerin yumurtaları olacak ya da işte bu Orange Venezuela'ların yumurtaları olacak. İkisinden bir tanesi. Çünkü kelebek vatozların üretim şekli farklı bildiğiniz üzere. Mopun içerisine değil düz yumurta döküyorlar. Yani düz yumurta dediğim serbest şekilde yumurta düzerek ürüyorlar. O yüzden onların yumurtalarını tabii ki de mopun içerisinde bulmayı beklemiyorum. Buradakilerden henüz bir hareket göremedim. Bunlar da artık yavaş yavaş damızlık hale gelmeye başladılar. Buraya da bir tane yün mop atacağız. Şimdi dilerseniz ben bu mop... Bir de şurada benim aşağı kısımda pandalarınkiler var. Pandalardan zaten yumurta çıkmama ihtimali sıfır. Ya onlardan bir 40-50 tane çok rahat yumurta çıkar ama bu türlerde biraz az oluyor. Dilerseniz şimdi mopları toplayalım ve hep beraber bakalım. Şimdi <clears throat> böyle topladım ben şeyleri, kapları. Kapları diyorum, çok özür dilerim. Mopları. Şimdi böyle kaplar ayarlıyorum kendime. Saklama kapları. Şimdi üstlerine de yazıyorum killifish vesaire hangi balığın yumurtasını toplayacaksam. Çünkü karışıyor sonrasında. Şimdi sırayla böyle aldım killifishler. Ondan sonra gök kuşakları. Bu diğer büyük gök kuşaklarının olduğu. Bu da pandaların olduğu. Şimdi öncelikle normal bunun içerisine az bir şey böyle dinlenmiş su alıyorum. Şöyle birazcık. Yeterli. Sonrasında da şöyle yaprakların içerisinde beklettiğim ozmoz su var. Biraz da hafif sararıncaya kadar böyle ozmoz alıyorum. Şimdi bu su hazır. Sonrasında en son finalde içerisine <clears throat> metilen atacağım. Şimdi ilk olarak böyle alıp şöyle kontrol edelim bakalım. Var mı yok mu? Su değişiminden sonra ne olmuş görelim. Evet, mesela şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Şöyle hafif elimi ıslatayım. Bakın.
Şu değil de şu şey şuraya şey geliyor. Heh. Bakın şöyle. Şimdi böyle tek tek toplayacağız. 3 4. Bunu çok merak edenler oluyordu. Hani nasıl topluyorsun vesaire. İşte sıkılmıyor musun cart curt. Vallahi ben sıkılmıyorum arkadaşlar. Keyif alıyorum hatta böyle. Bir tane de şimdi video çekiyorum diye yapmadım ama bir tane de kahve yapıyorum kendime. Harbiden güzel oluyor yani, keyifli oluyor. Şöyle. Şöyle tek tek topluyorum. Aslında ben bırakıyorum yani, normalde bırakıyorum derken şöyle birkaç gün almıyorum. O da yumurta hani tamamen dölleme işlemi tamamen tamamlansın diye hemen almıyorum. Ama bu sefer hani bir deneyeyim dedim. Bakalım su değişiminden sonra ne olacak diye. Yumurta sayısı artacak mı vesaire merak ettiğim için. Hani herhangi bir kirli fişlerde herhangi bir artış vesaire olmamış. Yani standart her zaman verdikleri gibi vermişler. Kirli fişlerin ve gökkuşaklarının yumurtaları aşırı derecede küçük. O yüzden biraz görmek zor oluyor. Yani çok dikkatli bakmak lazım. Ve işte kirli fişlerde de gökkuşaklarında da öyle yumurta sayısı çok aşırı değil. Yani 10 tane maksimum, hiç 15, hani 10 maksimum 15 herhalde gördüm. Onun üstüne daha çıktıklarını görmedim. O tabi şeyle de ilgisi var. Hani dişi erkek sayısıyla da ilgisi var da genel olarak bu şekilde. Yani bunlarda öyle bir artış göremedim ve şey yani hadi bu şeylerinki o kadar zor değil. Hani kirli fişlerinkisinin toplamak o kadar zor değil ama bu mavi göz gök kuşaklarının inanılmaz derecede bu mavi göz gök kuşaklarının inanılmaz derecede yumurtaları çok küçük. Yani görmek çok mümkün değil. Çok dikkatli bakmak lazım.
Şimdi burada bu kadar zannedersem sayı. Şimdi ben bunları normal koyuyorum. Böyle bir kurudukça kurudukça daha dikkatli bakıyorum. Ve mop kuruduğu zaman yumurtalar daha çok yani belirgin hale geliyor. Toplaması daha kolay oluyor. O yüzden kuruyup yumurtalar ölecek diye korkmayın. Yani öyle hemen küt diye yumurtalar kurumuyorlar. Haberiniz olsun. Yumurtaları toplarken de nazik davranın ama hani öyle dokunduğunuz zaman patlayacak bir şey değil yani. Şimdi bir de şöyle de bir durum var. Bundan da bahsedeyim. Mesela o yukarıdaki kilifişlerin olduğu akvaryumda hadi Süper Red'ler, C125'ler yeni geldiler. Ama bu diğer salyangozlar vesaire de bunların yumurtalarını afiyetle yiyorlar. Haberiniz olsun yani. Ne zaman mopu alsam mopun içerisinde 7-8 tane ramşon salyangoz görüyorum yani. Ya sayılarını azaltsanız da onlar azalmıyor. Yani tabii ki de akvaryuma faydaları var ama şimdi bu yumurtaları yedikleri zaman da onları alıp böyle balon balığına atasım geliyor yani açıkçası. Çünkü bu yumurtalar aldıktan sonra ve bilmem ne bir dünya süreçten geçiyor. Yani tabiri caizse el bebek gül bebek büyütüyorum. O yüzden biraz sindirime dokunmuyor değil yani. Evet, burada o bu kadar yani. Şimdi bir daha kontrol edeceğim ama bir sayıya bakalım kaç tane almışız. Görebilirsek tabii. 1, 2, 3, 4, 5 tane zannedersem herhalde. Şimdi 1, 2, 1, 2, 3. Aynen 4, 5 tane falan. Şimdi şöyle kalsın. Şimdi şuna bir kontrol edeyim bakayım var mı önce. Varsa ona göre bir <clears throat> su hazırlayalım da. Yani bunların da yumurtalarını görmek inanılmaz zor ya. Çok küçükler yani, inanılmaz küçükler. Ya bunu mesela direkt ben daha önce görmüştüm. Direkt <clears throat> mopu alanlar da var. Hani direkt mopu alıp bir kabın içerisine koyup çıkmalarını bekleyenler de var. O şekilde de bir yol izleyebilirsiniz tabii ki ama Bir de ben bu küçük gökkuşaklarından birçok kez yumurta aldım ama yavrularını maalesef ki büyütemedim yani. Yem yediremedim bir türlü. Infusoria da denedim. Sirke kurdu da denedim ama maalesef yem yediremedim. Bunlarda bir şey yok zannedersem ama bir şey yapmamaları şu anda benim canımı sıktı ya. 3-4 defa hatta daha fazlasını aldım ama hiçbirini büyütemedim. Hep umudum bir sonraki seferde olur diye şeydi ama bu seferde de hiç yumurta yok maalesef. Şansımız artık bu seferde de hiç yumurta yok maalesef. Şimdi yine tekrar bir kurusun da yine kontrol edeceğim bakalım. Daha dikkatli, videodan sonra daha dikkatli bakacağım. İnşallah 3-4 tane de olsa buluruz. Bakın görüyor musunuz, buradalar hep böyle. Bunlar böyle yumurtaları yiyorlar büyük ihtimalle. Bu gökkuşaklarını anladığım benim, ben her gün kontrol edeceğim bunları ya. Her gün, her gün bizzat kontrol edeceğim. Yoksa başka türlü yumurta yakalayamayacağız. Şimdi şunu bırakalım. Bundan zaten umudum yok. O yüzden şöyle bir yüzeysel bakacağım. Bundan öyle çok umutlu değilim. Yani şöyle hafiften suyunu sıktırıyorum. Yani daha rahat görünüyor. Çok fazla sıkmadan. Şimdi yok, bu zaten umutlu değildim bundan. Bunda yok. Şimdi birazdan pandalara geçtiğimizde siz görün sayıyı. Pandalar şeyler yani. Evet, bunda da yok. Zaten bunlarda olmasını beklemiyordum. Evet, şimdi şöyle bir kabı pandalar için hazırlayalım. Pandalara sadece dinlenmiş su koyuyorum. Hadi bu sefer de videonun hatırına biraz da ozmoz koyayım. Şöyle. Evet. Şimdi pandaları alalım bakalım. Şimdi hep beraber sayalım. Bakın daha mopun hemen üstünde. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hep de oluşmuş yumurtalar. 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, <clears throat> Herhalde bu kadar. Daha incelesem daha çıkar da.
23 tane bir de hep yani oluşmuş, bir iki güne yavrular çıkacak vaziyetteler yani, öyle söyleyeyim. Bunlar hep mantarlaşmış yumurtalar. Yani yumurta toplama işlemi bu şekilde arkadaşlar. Ben video olduğu için biraz hızlı hareket ediyorum ki hani video çok uzamasın, sıkılmasın insanlar diye. Bu şekilde ben bir 2-3 saat öyle söyleyeyim bunların başına oturup kahvemi de alıp tek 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 inceleyerek, yani bir tane bile yumurta kaçmasın diye gözümden o şekilde yapıyorum. Şimdi hatta videoyu kapattıktan sonra hepsini tekrar bir kere daha gözden geçireceğim. <clears throat> Umarım hoşunuza gitmiştir yani video. Böyle bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ben herkese sağlıklı, bol yavrulu, keyifli hobiler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.